Böyle şehir dışından bir sürü telefonlar geliyor. İşte annem dedi şu kadar zikir çekiyorum. Abbam söyledi bu kadar zikir çekiyorum. İşte abimle yarış ediyor. Bakın bu sultanımızın sohbetinden incisi. Diyor ki her zikrin aşığı cinniler var diyor. Örnek işte sen diyorsun ki kendi kendine ben her gün bin tane Allah diyeyim diyorum mesela. Diyor ki o zikrin aşığı cinniler var. Onlar sen o zikre başlar başlamaz gelirler. Yavaş yavaş tepene toplanırlar. Sen görmüyorsun ama onlar geliyor işte. Toplanırlar başına. Senin kudretin diyor onları tekrardan dağıtmaya yetmez. Onlar sana öyle zarar verirler. Sıkıştırırlar, rahatsız ederler ki hani sen bir rahatsızlık hisset, tekrar zikir çekince huzur bulacağım diye düşün. Tekrardan zikre başla diye sana rahatsızlık verirler şimdi. Sen de tekrardan zikre başla, huzur bulacağım diye. Şimdi bir o kadar daha gelir. Bir daha bir o kadar daha gelir. Sonunu bir tane düşün bakayım. Onları tependen başından dağıtamıyor. Bak buyuruyor ki sultanımız. Tabiyeti olmayan biri günde bin tane Allah dese, tabiyeti olan biri, yani bir şeyhi olan biri, mürşidi kamile bağlanmış biri, intisap etmiş biri, bir Allah dostunun yanında olan biri, onun emriyle günde on tane Allah dese, o onu sollar geçer diyor. Ondan daha çok mesafe alır. Özellikle rica ediyorum buradan. Yani kendi kendinize zikir telkin etmeyin. Bu ortopedi doktorunun beyin hastasına ilaç yazmasına döner yani. Ve çok ciddi bir mesele. Öyle başınıza toplarsınız, bunun sonu intihara kadar gidiyor. Daha böyle ne tiksindirici durumlar meydana geliyor. Sebebi bu. Bak hani diyorum ki bir kardeşimize sakın ha sakın diyorum. Bu dakikadan itibaren bütün her şey yasaklandı sana. Zikir filan yok. Teheccüde de mi kalkmayayım diyor. Teheccüde de kalkma diyorum. Uykunu bölme. Yani son haddesine gelmiş. Bir müddet daha böyle devam etse onlar diyor ki şuradan kendini at da diyor hani cinniler. Artık buluşalım diyor. Buluşmanın vakti geldi diyor. Bak hayatına kastediyor. Rabbim muhafaza etsin. İnan ta telefonu kapatmadan hani dedik ya mesela bütün zikirlerin yasaklandı teheccüde de kalkmayacağım diye. Böyle telefonu ilk açtığında nasıl nefes nefese konuşuyor. Sanki böyle uzun bir yol koşmuş gelmiş öyle telefonu açmış gibi. Daha telefonu kapatmadan nefes alıp vermesi normale dönüyor, konuşması normale dönüyor. Nasıl ferahlanıyor, rahatlıyor böyle.
Ağlıya ağlıya teşekkür ede ede öyle kapatıyor telefonu. Yani rica ediyorum böyle kendi kendinize herhangi bir zikir filan telkininde bulunmayın. Yazık edersiniz yani. Allah Teala'ya yaklaşmak istiyorsak bunun yolu sadece zikir değil. Ne buyuruyor? Bana gelen yıldızların sayısı adedince yol var diyor. Sen o yolu araştır. Ve Allah dostunun eteğine yapış. O sana bir tane Allah de diyorsa bir tane Allah de, gerisine karışma. Ne diyor? Sultanımızın incisi değil mi? Bak hele ırmağın kenarına oturmuş diyor. Bir sürü kamyonlardan kum eliyor. Amaç ne? Şöyle bir avuç altın bulacak. Bak bak. Biz diyor o altını kesenin içine hazırlamışsın. Al evladım burada hazırı var diyor diyor. Yok yok gerek yok. Ben on kamyon altın şey on kamyon kum eleyeyim de diyor. Bir avuç altınım olur benim nasıl olsa diyor. Ahmaklığa bak.